Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Kakaolu ıslak kek tarifimi paylaşacağım bugün sizlerle. Ama bildiğimiz kakaolu ıslak kek tariflerinden farklı olarak keki kakaolu ve tahinli, kekimizi ıslatmak için hazırladığımız şerbeti pekmezli olacak. Kakao ve tahinin muhteşem uyumu diyebilirim. İçi böyle hafif böyle ıslak, nemli, üzeri hafif kurumuş, kabuk bağlamış gibi böyle brownie kek kıvamında, yapısında muhteşem bir lezzet çıkıyor ortaya. Muhakkak bu tarifi denemelisiniz diyorum ve hemen tarifime geçiyorum. üç tane büyük boy yumurtam var. Yarım su bardağından biraz fazla toz şeker ve iki su bardağı unum var. bir çay bardağı kadar sıvı yağ, biraz e, tahinimiz var ve bir çay bardağı kadar yine e, süt kullanacağız. iki paket de kabartma tozu kullanıyorum ben. Öncelikle yumurta ve şekeri çırparak kek hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Benim yumurtalarım büyük boy olduğu için üç tane kullandım ben. Eğer küçük olursa dört tane de kullanabilirsiniz. Yarım su bardağından biraz fazla toz şeker ve yumurtayı güzelce çırpalım. Önce düşük ayarda, sonra mikserimizi yavaş yavaş ayarını yükselterek böyle köpük köpük olup şeker içinde tamamen eriyip böyle e, krema kıvamına gelene kadar güzelce çırpalım. Ve bütün malzemelerimin hepsi de önceden çıkartmıştım oda ısısında arkadaşlar. Yumurta ve şekerin kıvamını görüyorsunuz. Hemen yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağımı ilave ediyorum. Aynı bardağı kullandım arkadaşlar. Aynı bardakla bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı tahini de ilave ediyorum sıvı malzemelerime. Ve bardaktaki bu tahini güzelce kaşıkla sıyırdıktan sonra böyle ılık su koydum bir buçuk yemek kaşığı kadar bardağıma. Çalkalayıp hem bardaktaki tahin ziyan olmasın diye hem de böyle kek hamurlarında ılık su güzel bir kıvam veriyor kekimize, yumuşaklık katıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Tekrar bütün malzemelerimi kısa bir süre çırpıyorum. Artık mikserle işimiz bitti. Kaldırabiliriz. Kuru malzemelerimi şöyle bir eleğin içine alıyorum. üç yemek kaşığı kakao ve bir su bardağı öncelikle unu eleme kabıma aldım ve üzerine iki paket kabartma tozunu da ilave ediyorum. Ben vanilya kullanmadım. Tahinin tadının önüne geçmemesi için isterseniz kullanabilirsiniz. Ve bütün kek tariflerimde ben kabartma tozunu iki paket kullanıyorum. Hiçbir zararı olmuyor. Daha güzel kabarıyor. İçi daha böyle göz göz oluyor arkadaşlar.
Ve eleyerek e, sıvı malzemelerimi e, ilave ediyorum. Şimdi spatula ile alttan üste doğru böyle havalandırarak karıştırıyorum. O yumurtamızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre ve unumuzun kalitesine göre her zaman e, farklılık olacaktır. Sizler de benim yaptığım gibi bir su bardağından sonrasını unu azar azar ilave edin malzemelerinize. Eğer fazla kaçırdınız diyelim un miktarını, biraz e, su veya süt ile sulandırabilirsiniz hamur malzemesini. Toplamda bir buçuk su bardağı un kullanmış oldum ben bu ölçülerle. Tam denk geldi. Evet, tam istediğim kıvama geldi. Akışkan, çok güzel yoğun bir kıvamda. Şimdi borcam tepsimi sıvı yağ ve tereyağı karışımıyla güzelce yağlayacağım. Kek hamurumu tekrar şöyle bir karıştırıyorum alttan üste ve tepsimin kenarlarından başlayıp ortaya doğru sıvı malzememi tepsime döküyorum. Kek malzemelerimi, kek hamurunu tepsime döküyorum. Bu arada fırınımı da açtım. yüz seksen derecede arkadaşlar, alt üst fanlı ayarda. Tepsimi şöyle bir sallıyorum. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı kadar iri çekilmiş cevizim vardı. Onu da serpiştirdim. Varsa kullanmanızı tavsiye ederim. Fındık da olur. Ve tepsimi böyle yere bir iki defa vurdum. İçerisindeki hava kabarcıklarının çıkması için. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınıma orta tarafına kakaolu ve tahinli kek hamurunu pişmesi için gönderiyorum. Ben de şerbetini hazırlayacağım. bir su bardağı toz şeker ile ve iki su bardağına yakın su ile şerbet hazırlıyoruz. bir su bardağı toz şeker ve bir buçuk iki su bardağına yakın suyu tencereme aldım. Üzerine bir dolu yemek kaşığı da üzüm pekmezi ilave edip karıştırıyorum. İsterseniz eğer pekmez yoksa pekmez, pekmezsiz de şerbetini hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de olur. Biraz şeker eriyene kadar bu şekilde karıştırdım ve ocağa koydum kaynaması için. Kaynayana kadar ocağımın küçük gözünde harlı ateşte kaynadıktan sonra yine harlı ateşte küçük bir dilim içine bıraktım. on on iki dakika kadar kapağı kapalı bir şekilde şerbetimi kaynattım ve soğuması için bir kenara aldım. Bu arada kekim de pişti. Çok güzel, her tarafı eşit şekilde kabarmış. Hafif üzeri gördüğünüz gibi çatlak ama içi yumuşacıktı ve çok güzel pişmiş. Kürdan testiyle e, baktım, içinde hiçbir yaşlık, ıslaklık yoktu.
Şimdi kekimiz tamamen, kek hamurumuz tamamen soğuk olması gerekiyor. Şerbetimizin de soğuk olması gerekiyor. E, hamurlaşma olabilir sıcak verirsek. Çünkü içerisinde diyelim e, irmik gibi böyle katı, zor yumuşayan bir malzeme olmadığı için ve tahinin verdiği yumuşaklıkla da arkadaşlar hemen çekiyor zaten şerbetini. O yüzden e, burası püf noktası. Kekimizde, şerbetimizde soğuk olması gerekiyor. Öncesinde dilimledim ben. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ve dilimledikten sonra üzerine şerbetini döküyorum. Bir on on beş dakikada hemen çekmiş oluyor şerbetini. Hiç beklememize gerek yok. Çayınız demlenene kadar servise hazır hale geliyor. Üzerine ben Antep fıstığı tozu ve Hindistan cevizi ile süsledim ve servise hazır oldu. Tahin ve kakaonun muhteşem uyumu diyebilirim bu kek tarifine. Kakao ve tahini daha önce hiçbir arada kullanmadıysanız mutlaka deneyin diyorum. Üzeri hafif böyle çatlak, hafif böyle kabuk bağlamış gibi ama içi yumuşacık, akışkan, böyle kum gibi dağılan bir yapıda, böyle brownie kekin yapısında bir kek çıkıyor ortaya arkadaşlar. İnanın çok güzel oldu lezzeti. Gönül rahatlığıyla ve ısrarla bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Kekimin yumuşaklığını görüyorsunuz. İçi böyle hafif ıslak, yumuşak ve çok güzel bir lezzet çıktı ortaya. İnşallah sizler de tarifimi beğenir ve denersiniz. Sizlere iç dokusunu da yakından göstermeye çalıştım. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımın büyümesi için abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.